İzleyen arkadaşlara ne yaptığımızı anlatalım mı? Olur, anlatalım. Merhaba çocuklar. Benim adım Artı. Benim upuzun bir boyum ve upuzun kollarım var. Ben sağ tarafıma ve sol tarafıma gelen her şeye sarılırım. Sonra da eşitleri görünce onları hemen karşıdaki kutuma atarım. Bakın şöyle. Benim bu tarafımda kaç tane top var? Bir tane. Peki benim diğer tarafımda kaç tane top var? Bir tane. Ben sağımdaki ve solumdaki topları hemen kucaklarım, eşitleri görünce hop eşitlerin diğer tarafındaki sepete atarım. Bir top bir top daha kaç top etti eşittir? Hmm, bakayım hemen. Bir, iki. İki top etmiş. Ha, hadi bir tane daha soralım. Benim bu tarafımda iki tane top var. Benim diğer tarafımda da bir tane top var. Eşittir yanıma gelince ben bunları görüp hemen toplarım. Hop sarılırım. Diğer taraftaki kutuma atarım. Sarıldım. İki top bir top daha attım kutuma. Eşittir, hadi sayalım. Bir, iki, üç. Üç top eder. Hadi şimdi bunu oyunla yapalım. Unutmayın, ben artıyım. Kollarımdan hatırlayın. Her şeye sarılır. Hmm, toplarım. Hadi oyuna gidelim. Merhaba. Hadi şimdi benim toplama işlemini yapalım. Bakın orada artı işareti var. Bu benim arkadaşım. O da benim gibi her şeyi kollarıyla böyle sarıyor ve topluyor. Bu tarafında ve diğer tarafında da kaydırakları var. Sağında ve solunda duran eşyaları ve nesneleri kutuma atacak ve toplayacak. Emine öğretmen şimdi bizi toplasın, biz de öğrenelim. Hadi beraber izleyelim.
Merhaba çocuklar, ben artı işaretinin arkadaşı Emine öğretmen. Evet, bakalım burada ne var? üç artı iki eşittir. Ne acaba? Yani şuraya yazıp anlatalım. Benim üç tane taşım varmış. bir, iki, üç. Bu tarafta üç tane taşım varmış. Diğer tarafta da artı işaretinin diğer tarafında da iki tane taşım daha varmış. üç taşı buradan atıyorum. bir, iki, üç. üç tane taşım vardı. Annem de iki taş daha aldı. bir, iki. Bakalım toplamda kaç taşım olmuş? bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane taşım olmuş. Hemen eşittirin yanına beş yazıyorum. Soruda ne yazıyor? Toplayalım, öğrenelim, haydi bakalım. Benim dört taşım var, dört taşım var. Diğer tarafta üç taşım var, üç taşım var. Toplam kaç taşım var, kaç taşım var? Hadi bakalım, sayalım beraber, içine atalım. Dört taş, bir, iki, üç, dört. Üç taş, bir, iki, üç taş. Kaç etti? Sayalım bakalım. Bir taş, iki taş, üç taş, dört taş, beş taş, altı taş, yedi taş. Dört taşım varmış, üç daha olmuş. Toplam yedi taşım hepten olmuş. Dört taşım varmış, üç taşım daha varmış. Topladım da ben yedi buldum. Aldım kağıdımı, yedi yazdım. Aferin bana, aferin size.